Helal olsun. Oh be. Maşallah maşallah.
90'lardan bu yana bir şey kaybolmamış sende. Daha dinamiksin.
Maşallah maşallah. Sizi gördük böyle olduk vallahi billahi.
Estağfurullah. Daha dinamiksin maşallah.
Sizi gördük. Eksik olmayın.
Maşallahım var. Kaç yaşındasın?
Sağ olun, eksik olmayın. 50-51 olduk.
Oldu. Yolun yarısını geçtik diyor.
<laughs> Vallahi yarım asır oldu.
Yolun yarısı 35 değil, 50 bana göre.
50 güzel, 50 güzel. Orta yaş.
Ben orada kalmadım.
Yeni orta yaş.
İyisin.
Maşallah iyiyiz vallahi. Sizi gördük daha iyi olduk.
Sağ ol. Sağ ol davetimize icabet et.
Siz de orta yaştasınız galiba, değil mi?
Aynen öyle.
Çok şükür. <laughs>
Babaya rağmen ağzından bal akıyor. Vallahi ağzından bal akıyor.
Yeni artık yeni zaman öyleymiş. 50 yaş, 60 yaş, orta yaş artık ya.
Orta yaş.
Orta yaş, normal yaş.
Kapıya da tuttu.
Tabii kesinlikle.
50 yaş, 60 yaş, orta yaş.
Aynen öyle.
Yavaş yollar yaş. Efendim 1990'lara gidelim. Şöyle bir akalım bakalım ne var ne yok. 1990'lar biliyorsunuz nedir ne değil. Bir de dizisi var TRT 1'de 1990-80'ler falan. Biz şimdi İbo Show'u şey yaptık 1990.